Evet arkadaşlar, destek ve hareket sisteminin ikinci dersiyle devam ediyoruz. Bu dersimizde kıkırdakları ve eklemleri inceleyeceğiz. Kıkırdakları ve eklemleri inceledikten sonra arkadaşlar zaten nereye geçeceğiz? Kasa geçeceğiz. Bir önceki dersimizde hangisini işlemiştik? Bir önceki dersimizde ise kemik dokunun yapısını işlemiştik. Hemen e, kamp kitabımız arkadaşlar, video defterimiz bu ve şurada yazdığı gibi görüyorsunuz, biyoloji dert değil, hepimizde net olacak ve on dokuzda on dokuz biyolojiyle adım adım ilerleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Hemen derse geçiyoruz. Şimdi dersimize geçiyoruz ama dersleri öncelikle ben e, artık böyle güzel bir şarkı girişleriyle, o an aklıma hangi şarkı geliyorsa onunla giriş yapmaya karar verdim. Bugünkü şarkı girişim de şu arkadaşlar. Sezen Aksu'dan bir şarkı geliyor. Gitme dur ne olursun, gitme kal, yalan söyledim. Doğru değil ayrılığa daha hiç hazır değilim diye devam ediyoruz. Şimdi kıkırdak doku. Sevgili arkadaşlar, kıkırdak dokunun da kendi içinde bir hücresi var. Kıkırdak doku hücrelerine biz kondrosit hücreler diyoruz. Tekrar ediyorum. Kıkırdak doku hücrelerine biz kondrosit hücreleri adını veriyoruz. Bu kıkırdak dokunun içinde bulunan ara maddeye ise kondrin diyoruz. Bu olay kemik dokuda nasıldı? Kemik doku hücresine ben osteosit demiştim. Kemik doku ara maddesine ise ben osein demiştim. Hatta Hüseyin Bolt aklıma geliyor demiştim arkadaşlar. Şimdi hücreler arası kapsülle çevrilir ve üç çeşit kıkırdak vardır. Şuradaki kıkırdak yapısını şöyle şurada bir inceleyecek olursak eğer, bakın hücrenin dışında bir kapsül bulunuyor gördüğünüz gibi. Bu kapsülün içerisinde ise bizim hücremiz olan kondrosit, yani kıkırdak doku hücresi bulunuyor. Onun dışında ise arkadaşlar ara madde, bakın şu sarı bölge, buraya da biz ne adını veriyoruz? Kondrin adını vereceğiz. Üç çeşit sevgili arkadaşlar kıkırdağımız var. Bunlardan bir tanesi hiyalin kıkırdak, bir tanesi fibroz kıkırdak ve bir diğeri ise elastik kıkırdak olarak karşımıza çıkacak. Peki hiyalin kıkırdak, fibroz kıkırdak ve elastik kıkırdağın karşılaştırmasına bakalım. Bakın hiyalin kıkırdak için embriyonik dönemde bu yapıdadır iskelet diyor. Yani embriyonik dönemde anne rahmindeyken arkadaşlar hiyalin kıkırdak yapısına sahibiz. Zamanla bu tabii ki de ne yapıyor bu kıkırdaklar? Zamanla yerini kemikleşmeye bırakıyor. Basınca dayanıklıdır ve şu an günümüzde hala kaburgalarımızın şu uç kısımları sevgili arkadaşlar hiyalin kıkırdak yapılıdır. Yani embriyonik dönemden o şekilde kalmıştır ve kıkırdak yapısını bozmamıştır. Kaburga uçları, burun, soluk borusu, oynar eklem uçları ve bronşlar hiyalin kıkırdak yapırıdır. Yapırıdır.
Bunu nasıl aklımıza ha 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 ne abi ya. Şimdi ben bunu nasıl aklımda tutacağım? Kaburga uçlarını söyledim la zaten. Bu kısım kaburga uçları hiyalin kıkırdak yapılı ama burun, bakın soluk ve bronş, zaten bunların iki, üçü de solunumla alakalı. Burnunuzda hiyalin kıkırdak var. Soluk borunuzda arkadaşlar hiyalin kıkırdak var ve bronşlarınızda yine aynı şekilde hiyalin kıkırdak var ve bir de oynar eklem uçlarında hiyalin kıkırdak bulunuyor. Kollajen lif içerir ve hücre sayısı da çoktur. Kime göre hücre sayısı çoktur? Tabii ki de fibröz kıkırdağı ya da elastik kıkırdağı oranla daha fazladır diyeceğiz. Geldim fibröz kıkırdağa. Fibröz kıkırdak ise basınç ve çekmeye dayanıklıdır ve fibröz kıkırdak omurlarımızın arasındaki disklerde, omurlar sırtımızda biliyorsunuz. Aynı zamanda diz, diz eklemi, köprücük kemiği, yani velhasılı kelam diyor ki kardeşim senin ağırlığını, senin basıncını, dayanıklılığını ölçebilen yerlerde çok. Yani köprücük kemiklerinin orada var diyor. Omurlarının arasındaki disklerde ve diz ekleminde bol miktarda ne varmış? Fibröz kıkırdak bulunuyor. Peki fibröz kıkırdağın içerisindeki hangi lif bulunuyor? Bu da yine hiyalin kıkırdaktaki gibi kollajen lif bulunuyor ve hücre sayısı azdır. Kime göre arkadaşım? Hiyalin kıkırdağa göre azdır. Geldim şimdi elastik kıkırdağa. Elastik kıkırdağa biz bakacak olursak esnek yapıdadır. Ve elastik kıkırdağın bu esnek yapısı nerede bulunuyor? Östaki borusu nerede? Kulakta. Bu bir. Epiglottiste bulunuyor. Bu iki. Kulak yolu ve kulak kepçesi. Yani kardeşim kulakla alakalı olan bölgelerde elastik kıkırdak bulunuyor. Kulak kepçesinde elastik kıkırdak bulunuyor. Ve burada hangi lif var? Elastik lif var. Çek edelim. Bir, hiyalin kıkırdak, fibröz kıkırdak ve elastik kıkırdak. Hiyalin kıkırdak embriyonik dönemde var. Daha sonra kemikleşiyor ama kaburgalarımızın uçları, soluk borusu, bronşlar ve oynar eklem uçlarında hali hazırda hala hiyalin kıkırdak bulunur. Hücre sayısı fazladır ve kollajen lif içerir diyeceksiniz. Bitti. Bu kadar. Geldim fibröz kıkırdağa. Fibröz kıkırdak da hem basınca hem de çekmeye karşı dayanıklıdır diyor. Ve içerisinde tıpkı hiyalin kıkırdakta olduğu gibi ne bulunuyor? Yoruldum bir an ya. Nefessiz anlatıyorum. Kollajen lif bulunuyor. Fibröz kıkırdak arkadaşlar bu şekilde. Geldim elastik kıkırdağa. O da kulakla alakalı olan bölgelerde bulunuyor. Kulak kepçesi, kulak yolu, e, östaki borusu ve epiglottiste bulunuyor ve içerisindeki lif ise elastik liftir ve esnek yapıdadır diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Hemen akabinde şu arada kemik doku var. Hemen akabinde nereye geçiyorum? Tabii ki de eklemlere geçiyorum. Şimdi biz sevgili arkadaşlar eklemlere bakacak olursak aslında hareket noktalarında bulunacak eklemler.
Ve eklemlerin, daha doğrusu kemiklerin birbirleriyle, mesela şurayı düşünün. Yani şu kemiğin buradaki kemikle birbirlerine bağlandığı bölgede bulunan yapıya biz eklem adını veriyoruz. Eklemler hareket durumlarına göre üçe ayrılıyor. Bir, oynar eklemler sevgili arkadaşlar. İki, yarı oynar eklemler ve üç, hiçbir şekilde oynama yeteneği bulunmayan eklemler olarak karşımıza çıkacak. Peki nedir bu oynar eklemler? Kimdir bu oynar eklemler? Buna bakalım. Oynar eklemler, eklem kapsülü ve eklem sıvısı burada bulunur. Şöyle yan taraftan bir inceleyecek olursam şekilden bakın arkadaşlar, hemen eklem kapsülü dediğim kısım şurası ve eklem kapsülünün içerisinde ise eklem sıvısı, yani sinoviyal sıvı dediğimiz yapı bulunuyor. Bakın eklem kapsülü sadece oynar eklemlerde bulunur. Yarı oynar eklemlerde ve oynamaz eklemlerde eklem kapsülü falan yok arkadaşlar. Eklem kapsülü içerisinde ne vardı? Sinoviyal sıvı vardı. İki kemiğin birbirine sürtünmesini ve aşınmasını engelliyor sinoviyal sıvı ve sinoviyal zar tarafından üretimi gerçekleştiriliyor. Kol ve bacaklar ve parmaklar arasında ne bulunuyormuş arkadaşlar? Parmak kemikleri arasında oynar eklem bulunuyor. Peki yarı oynar eklem neresi? Bakın hareket yetenekleri sınırlıdır. Kime göre? Oynar ekleme göre hareket yetenekleri sınırlıdır. Eklemler arasında sürtünmeyi engelleyen diskler bulunuyor. Oynar eklemlerde kim vardı eklemler arasında sürtünmeyi engelleyen? Sinoviyal sıvı vardı. Sinoviyal sıvıyı kim üretiyordu? Sinoviyal zar üretiyordu ve bu sadece oynar eklemlerde bulunuyordu. Boyun ve omurlar arasında da arkadaşlar yarı oynar eklemler bulunacak. Ve son olarak oynamaz eklemler, yani hareket yetenekleri sıfır arkadaşlar, zero, hiçbir şekilde hareket yetenekleri bulunmayacak bunların. Kafatası kemiklerinde bulunuyor. Kuyruk sokumu ve yüz kemiklerinde oynamaz eklem bulunuyor sevgili arkadaşlar ve bunlar hiçbir şekilde hareket yeteneği yok, hareket edemiyorlar diyeceğiz. Galiba böylece eklem ve kıkırdak konusunun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki dersimizde kas sistemine geçeceğiz sevgili arkadaşlar. E, A Y T soru bankası, yani alternatif biyoloji A Y T soru bankası, e, şahsıma ait bir soru bankası. Oradan bu konuya ait çözümleri yapabilirsiniz. Orada da arkadaşlar zaten başlık başlık inceledik. Yani bir ünitenin içerisine bütün konularla alakalı soruları yerleştirmedik. Oradan çözümünü gerçekleştirebilirsiniz. İstiyorsanız elinizde hali hazırda bulunan bir soru bankanızdan da çözebilirsiniz dedikten sonra dersi bitiriyorum. Var bir hayalimiz, senin olduğu gibi benim de bir hayalim var arkadaşlar. Buraları böyle büyüyüp yeşertmek ve en önemlisi başka bir hayalim var, ona ulaşmak ve bir de sevgili arkadaşlar her zaman dediğimiz gibi dertleriniz değil netleriniz artsın. Hoşça kalın, biyosentezle kalın.